Evet Ali abi nereye bakıyorsun böyle? Annemin sandalyeleri geldi. Gidelim hadi çıkalım.
Arabaya mı geldi sandalye?
Tabii ona geldi.
Ha, kaplama.
Evet sandalyeler geldi. Kaplamayı ver şey bakalım sandalyeleri.
Alim nerede?
He?
Alim adıydı ne?
Alim? Bilmiyorum ki.
Alim evde yok lan. Yukarı mı gitti? Nereye gitti ben bilmiyorum.
Ben de hiç bilmiyorum. Annem şu zıplak bilmiyorum ki ben oraya buraya. Annem boyu da küçük ya. Annem'i göremedim kanalda. Kayboldu kadın. Küçük böyle şey bak.
Sen öldürürsen misin? Ben seni görsen tanıyorum.
Selamünaleyküm.
Hadi bakalım alalım.
Alim nerede?
Annemin çekyatları.
Alim burada ya.
Oo, ne güzelmiş bak.
Vay vay.
Çok güzel oldu.
Bravo.
Vallahi. Gördün mü Bey?
Ama
Oo.
Ya ne bu be?
benim şeyim yok ya.
Öteki yaptırayım da.
Aa.
Ne var?
Şey yapıyor musun? Alıyor musun?
Güzel olmuş. Havaya bakayım. Değil mi?
İyi güzeller.
Eline sağlık baba. Baba sabahtan arıyormuş beni. Tarladayım, soğan dikiyorum dedi.
Koltuklar geldi. Kaplama oldu bunlara. Emrah nerede Emrah?
Soğan soğan. Emrah.
Abi çalışıyor musun bugün?
Emrah orada mı?
<laughs> Selam söyle Emrah'a.
Aleykümselam. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere kardeşim. Elinize sağlık.
Hadi selam oğlum, iyi işler. Güle güle. Değil mi herhangi?
Evet güzel. Krem yapmışsın.
Silindi işte.
Ha.
İyi değil mi?
İyi güzel.
Silinden benzedim.
Ha. Soğuk ama hava.
Ya. Güle güle.
Hava soğuk ama.
Aferin güzel. Salona yaptıracağım.
Hı.
Masayı ortaya çekelim de.
Sandalyeler annemin. Evet.
Benim masayı koydum gel.
Annemin koltukları.
Yüzlerini yaptı o.
Gri şey yapmış ya, kremle gel.
Krem yapmış.
İyi değil mi? Silini ya oğlum ben. Gel öyle kaldır masayı gel ortaya koydum.
Eyvah. Hadi baba gel, anam çağırıyor sana.
Şeyi bez yavrum. Şuraya.
Evet. Oraya benzem yukarı benziyor be.
Gelsene lan.
Bu gel. Tutamay annem gel.
Bayılmış o, bayılmış.
Kim bayılmış?
Bu ay.
Eyvah. Buam bayılmış. En sonunda buam bayıldı. Buam için bayılıyor gı. Buam bayıldı.
Öldürür.
Bu sen annem bayılmış da hayırdır ne oldu?
He?
Annem senin buay bayıldı da ya.
Ne bayılacağım şimdi ben ne bayılacağım ben?
Benim öldü ya.
Tut çanta.
Sen geçsen onu be.
Ama kedi ara. Şşş. Üzerine çıktı kedi. Eyvah. Eyvah. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne boğuluyorsunuz siz lan?
Bir şey olmaz.
Ya öyle.
Allah Allah.
Ortaya koyduz ya.
Çok mu oldu?
Biraz onun çapraz oldu.
Bırak. Ma. Sen dur içeri ma.
Oyun oyna işte.
İyi.
Koltuklarımızın rengi dolabı krem renginden arkadaşlar. Böyle krem renginden oldu. Böyle yeni koltuk takımının bacakları geldi. Bakayım böyle.
Gelsene gelsene.
Geliyor anne geliyor. Altını kesmişler herhalde. Değişik öyle dedi de. Kaplama oldu. Babam getiriyor koltukları. Koy böyle. Altlarını şeyler mi?
Altın altın ben vereceğim oğlum buradan altın.
Ha iyi. Böyle güzel güzel. Renkleri sandalye renginden oldu ama. İyi. Farklı bir tonlarda.
Salonu yaptırdım Ali.
Böyle yapılıyor.
Ben en sevdiği iyi sandalye la la.
Tam yapar yapar.
Değil değil.
Bak güzel. Evet böyle güzel geri oldu.
Renk değiştiriyor.
Evet bu an bak şey içeriden dışarıdan veriyor. Koltukları. Yeni evin yeni koltukları. Burada koltuklar gittiler şeye. Tadilata renk için. Üzerinde silinebilir.
Sapsarı olmuş.
Silinebilir koltuk yapıldı.
Aha bak. Seni biliyor musun?
Ha, silinebilir koltuk oldu.
Dolu uyuyor.
Evet.
Olur.
Silinebilen kumaş alındı buraya. Değil mi bu?
He?
Silinebilen.
İyi işte.
Salonu da yaptıracağım.
Böyle arkadaşlar. Bakınız. Koltuk kaplaması. Masadaki yeni koltuklar. Değişik. Güzel.
Kirlersi silebildim.
Ha evet. Bunlara uyuyormuş. Öyle değişik bak.
Salonu da yaptıracağım. Bunu lacivert mi yaptırırım artık bilemiyorum.
Böyle koltuklar arkadaşlar.
Kararsız yok.
Dolabı koltuklarını.
Kületleri geçiriyor ben.
Bakın. Bunlar böyle uyuyor. Bak böyle buna da uyuyorlar. Böyle uyuyor arkadaşlar. Krem renginden.
Bu ben bayıldı. Ayıltamıyoruz bu ama. Ne oluyor bilmiyorum.
Olmadı lan.
İyi.
İyi bak.
İyi. Güzel.
Bunları da yapıyorum.
Açık bir renk oldu. Yere bir renk. Yani şava işi. Bir şey diyemiyorum şimdi. Evet, burada yastıkları da kendim. Yastık kılıfı da almış.
Yeşil.
Yastık kılıfı mı aldın? Bu nereye gidiyorsun?
Almıyorum, dikiyor onları.
Gidiyorum ben.
Eyvah.
Bunlar diktiğim böyle sandalyeye.
Ben nereye şey?
O ne? Masmavi ya. Sen ne yapıyorsun?
Hangisi?
Mavi ya.
Sandalye.
E tabi.
Hangi renk yapalım? Başka renk yapalım.
Oğlum o.
Babayla gidiyoruz, beğeniyor. Sen de görürsün.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapayım? Evet Ali abi. Annem koltukları yüz akıyor.
Büyük dikmiş galiba. Eyvah eyvah. Büyük dikmiş. Esmeri kumaş bunlar işte. Şurada pamuk koydum biz.
İyi, iyi anne iyi.
Diye koyayım mı?
Kapattın mı topla o.
Düzülüyor bak.
Altın kurs.
Şuraya pamuklar var, onu koyarım şöyle. Takaydı. Yeşilleri baba.
Hı.
Oo, çok büyükler.
Kız çok büyük olur mu? Tam iyi işte.
Koymuyorum, ne ya?
Çok topalak bir şey yaramaz ki. Bak tam oldu. Oturdu bana hiç büyük değil. Bak bence tam oldu. Büyük olur mu?
Arkadaşım ya.
Yeni koydum ya.
Şu yeşil şunu takayım mı? Güzel olur.
Rengarenk oğlum. Takma bırak. Çıkmıyor mu? Ne sıkışık olmuş şey.
Darmış dikmiş bunları. Bunları hangi renk yapsam?
Niye?
Bunu silinen yaptıracağım. Şunu konu yapaydı çantanı.
Bak oldu ne oldu oldu oldu.
Oldu.
Uğraşma. O da diğeri de oldu anne. Al bu da var. Babam orada oturuyor. Basını yukarı bırakayım mı?
Yok.
Neden?
Düşün ya, ben gidelim geze geze oğlum be.
Daha iyi. Kullanırım ben seni arabayı.
Ha, sen araba kullansaydı kullan oğlum ben şey.
Oo, bu büyük geldi. Başladı. Kırat kırat şu kırata var acaba oğlum ki ya.
Olmaz.
Biraz yandan da gitti ya. Yoruldum.
Bizim şaba işleri böyle arkadaşlar. Evet.
Bunlar büyük ya.
Ne yapıyorsun buğa? Nasılsın?
Hı?
İyi misin?
İyi.
Domuz gibi.
Gidiyor musun?
Gideceğim.
Ne zaman yarın gidecek mi?
Gideceğim. Ne gidiyorum ya.
Yarın akşam.
O adam yarın mı geliyor? Bölüm mü bilmiyorum.
Burada var bak. Büyük kıymet. Buldum.
Anam kırletlerini takıyor. Yeni kırletler. Bu mavi, bu da mavi oldu. Yeşil gitti, mavi geldi. Bu ne kız için böyle yaptı bunu?
<laughs> Koyu renk dikmemiş, bulamadı herhalde. Aynı ismi.
En için böyle yaptı.
Gir şunları ye. <laughs>
Bence yeşil daha güzel açtı onları. Mavi daha çok şey yapıyor.
Alsın, boş ver.
Allah ne boş veriyor.
Ben lacivert dedim, mavi. Mavi değil, bu da koyu renk değiştiriyor.
Mavi ya.
Ne mavisi lan? Esmini bundan işte ya.
Lacivert. Antrasit diyecekti.
Antırısı ne demek be?
Ya da gri, açık gri olacaktı bura.
Gri var ne daha işte ya.
Buna gri, buna krema ne o?
Tamam.
İyi kokuyor ya. Yastıklarını. Şu görsen takipçilerimiz nasıl olduğunu diğer tarafında.
Büyük oldu. Şunu.
Şu ikisinin arasına bak.
Şunu başka bir yer koyacağım.
Eyvah. Anamın yeni koltukları.
Makine onları. Lazım oldu. Şunları koysaydı daha değişik oldu.
Ne?
Daha değişik oldu.
Böyle onu bir şey mi var bunu bakarak ya?
Onu değil, şunları diyorum. Şöyle toplu halde koysa.
Kocan aralarında bir şey koyacak. Olmadı.
Tamam, toplu halde koy. Görsün takipçilerimiz bakayım ne oldu diye.
Yok ben şurada onu böyle.
Böyle yastık kılıfı da almış olduk arkadaşlar. Şabak Hanım'ın işleri. Bak bu umarım bak şey yapıyor. Telefona giriyor. Yastıkladı böyle. Hayır.
Tamam, hizmet yapmış. Aynı bunu boya yaptı.
Hayırlı olsun. Yeni koltuklar. Ana bu ay bayıldı da ya. Niçin bayıldı bilmiyorum. Anlayamadım ama. O sen anam bayıldı da ya. Niçin bayıldı?
Ne?
Anam seni bayıldı da ya.
Ne bayılması ya?
Allah Allah.
Çok kapalı yer olacak.
Aç aç lan bir karanlık düştü. Hah, iyi böyle.
Şurada yastık mı? O fazlalık mı?
Koltuklar oldu mu Mustafa Hanım?
Oldu. Öteki yeşildi.
Vay. E şimdi de petrol mavisi olmuş.
Beğen kendi diktirirsin bana.
Eyvah eyvah.
Hiç onun değil bundan sonra.
Kız kim beğenmeyecek? Kendi beğenmiş işte. Aa.
Hep benim de. Kimse koyacak bana.
Abo. <laughs> Bu tepede ne geziyor bunun fermanı?
Of, yoruldum.
Fermanın açık olması lazım.
Tamam diyorum ben.
Bak. Yeni koltuklar. Böyle işte arkadaşlar. Bir şeyler oldu.
Aa, sıkıntı yok.
Sıkıntı mı?
Oğlum bitti.
Yo.
Diyorum ben.
Anam gidiyorum ben, gidemiyorum ben deydi akşam etti.
Ben garaj oldu mu karar mı oldu lan?
Yo iyi işte.
Aynı esmeri kumaşı.
Allah Allah. Esmi daha koygu.
Değil bu.
Bilmiyorum artık.
Aynı yerden kumaş bulamıyorum ki. Yok ki. Olsun be. Yok şu an.
Koltuklar da burada.
Bak dolabımı yapar sandalye.
Evet.
Şurayla nasıl uyumlu? Kombi oldu.
Kombin.
Salon dükkanı yapsam ki.
Kombi. Ne bileyim.
Onu silinen yapacağım.
Sinirlen kumaşmış bu.
Aha.
Bakın arkadaşlar. Sinirlen.
Ben gideyim.
Ağam yetme.
Bunu gezmetmiş mi alim?
Ay doğru. Uğramış şuradan.
İyi. Gelsin bakalım alimciğim.
Bir Allah vereyim.
Evet dostlar, bugün biraz da araba kullanıyorum. Pratik yapıyorum. İşte anamı sandalyelerinden sonra dedim şöyle bir pratik yapayım. Aman dedim. Güzel gelen şöyle sizleri yeşillikler içinde, bol oksijeni içinden sizlere güzel güzel gidiyorum ben. <laughs> Vallahi ne kadar güzel değil mi? Aslında yanında birisi olacak. Ya telefon sabitleyici olsaydı daha iyi oldu. Ben böyle işte biraz böyle arkadaşlar köyümüze gidiyorum. Böyle yani yavaş yavaş köyümüze giriyoruz. Bizim burası mahallemiz oluyor arkadaşlar. Efendim, iki tarafı sağlı sollu yeşil. Bayramoğulları burası. Mandaları olduğu yer. Hasan abiyle, pazarcılar. Şurası çilek topladığımız sera. Bir zaman çilek topladık ya. İşte burası. Yakına çilekle çıkarsan çıkmıştır belki de çilekle. Öyle. Burası mahallemiz oluyor. Böyle gidiyoruz. Yeşillikler içinde. Güzel. Doğamız, köyümüz. Şöyle yavaş yavaş gidiyorum 20 ile. İnşallah araba yoktur, açık duruyor. <laughs> Böyle gidiyoruz. Burası bizim Sarıgum mahallesi oluyor değerli dostlar. Selam olsun Sarıgum'dan. Sarıgum'daki gurbetçilerimize. Allah, akşam oldu ama. Akşam olmadan şöyle bir gidivereyim değil mi? Böyle gidiyoruz. Biraz yollar bozuk gelinen mi?
Yine elhamdülillah bugünümüze çok şükür gidiyoruz. Vallahi işte sizi köy neresi diye soruyorsunuz. Bizim köy burası oluyor. Ama ben böyle köyde çok sık evlerinden bir şeyim, bir bilgim yok. Nasıl bir komşuluk olduğundan dair bir şeyim de yok. Acaba nasıl bir böyle yoğun evleri olduğu yerde şey olur, onu bilmiyorum. Kemerimi taktım. Öyle gidiyorum. Hani komşuluk nasıl böyle bilmiyorum. Bizim orada 5-6 ev var. Hepsinden aile gibiyiz. Bak bu da Osmanlılar evi. Karşıda güvenlik var ya. Onları ya dolmuşları var onları. Osman da bekar ben gibi. Osman'a kızarıyoruz. <laughs> Öyle gidiyoruz işte dostlar. Bak şurası da camimiz. Hemen yolu üzerinde. Öyle dostlar. Size de kısa gelen çekmiş olduğum nereden nereye. Köyleri bak, bizim mahallemiz burası değerli dostlar. Heh, burası bizim mahallemiz. Hadi bakalım. Ben buradan usulca gideyim. Gördünüz mü? Güzel yani böyle bunlar. İşte yerler doğalgaz çalışması oldu. Bu köyde doğalgaz var. Bunlar doğalgaz var. Hadi kedi orada durma. Öyle işte. Ben gideyim dostlar. Çok araya girmeyeyim fazla. Heh. Dikkatli gelen. Gidiyorum buradan. Hadi bakalım. Bismillah. Burada biraz viraj var ya, o yüzden kapatayım arkadaşlar. Mahallemiz, camimiz burası. Haydi bakalım. Bak burası da dedemin abisinin evi. Şu ev ve şu ev. Düğüne gitmiştik ya. Düğüne gittiğimiz taraf işte böyle burası. Burasıydı. Amcamız, dedemin abisinin evi. Bir tane Düzköy'de var, bir tane de burada var. İkiz bak bunlar. Böyle. Gurbet ellere selam. Mahallelerini tanıyanlara. Az önce yukarıdan geldim bak. Yukarıdan. Şimdi aşağı indim. Bu tarafta Tokiler. Gördünüz mü? Bizim bunlar çok gelişmiş olan bir yer. Gelişmekte. 10 yıl öncesi değildi ama hakikaten 15 yıl öncesi daha farklıydı. Tokiler yoktu. Bu evler vardı tabi. Mesela doğalgaz geldi.
Sinyal vereyim. Yani öyle. Öyle gidiyoruz işte. Çıkarın araba yok. Şu virajı alıkan bari de. Şöyle şeyden alayım da. Hadi gidelim biz. Haydi bakalım. Gurbet ellerden selam. Sedatçığım, ablacığım. Bak geçiyorum seni oradan. Nuri Bey'le de var burada. Vallahi bu yol çok bozuk burada. Ama zaten var ya. Burayı acil yapmalılar lazım burayı. Amanın. Şöyle gidelim. Ama burası ne? Kösbek yuvası mı? Ne var burada? Amanın. Oy oy. Koymadım da. Ha. Kendisi girdi çıktı araba. Çok az şey yapmıyor. Nuri Bey'le de buradalar. Hadi ben gideyim. Önümüz mezarlık. Ebedi yerimiz burası. Allah'ım imanla, Kur'an'la. Allah inşallah cümlemize de hayırlısını verir. Sağlıklı, sıhhatli, hayırlı, bereketli bir ömür sürüp Allah herkese yerine yerleşmeyi nasip etsin. Uzun ömürlü ama sağlıkla inşallah. İnşallah Rabbim. Öyle. Hadi bakalım. Aha burası da havalanı. Hemen karşıda havalanı görüyorsunuz. Ya. Böyle. Tren yolu, havalı, araba yolu. Haydi bakalım dostlar. Ben gider. Evet arkadaşlar, ışıklı odaya giriyoruz şu an. Dışarısı çok soğuk. Civcivler nerede bakalım? Civcivler, civcivler. Mutlu akşamlar. Selamlar. Gelin bakalım. Gelin. Sabaha kadar bunu yiyin. Gel. Gel. Hadi. Hadi ye bunu, ye büyü.
Hadi bakalım. Hadi çocuklar. Yiy. Yiy yavrularım yiy. Yiy yiy kocaman ol vay. Hadi gelin bakalım. Hadi çağırın yanınıza. Hadi bakayım. Hadi hadi. Hanım işte uşaklar. Maşallah maşallah maşallah. Ha yiy yavrularım yiy. Çok güzeller. Bunlar şimdi yukarılara çıkarlar arkadaşlar. Büyüyünce böyle buralara çıkarlar. Yani burada sıkışıklık olmaz. Altlarında yerler yiyeceklerini. Canlarım benim. Cicik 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 cicik. Hadi iyi geceler. Köyde gezdik geldik böyle. Akşam yemeği verdim onlara. Şunları kapatıvereyim altını. Soğuk girmesin. Biraz da oran hava alsın. Tamamdır o. Yeter. Biraz hava alabiliyor. Yalnız havalı. Ama üşüyeceğini hemen zannetmiyorum onları. Burada 24 esasında lamba yanıyor şimdi. Üşümemeleri için. Çok önemli. Paşam benim. Hadi iyi geceler. Pamuğum iyi geceler yavrum. Yat yavrum yat. Akşam tren de geldi. Nasıldı köy gezimiz, iyi miydi? Vallahi yavaş yavaş 20 ile gittim. Elimden geldiğince çekmeye çalıştım. Bir ayağım frende şeyde hemen hazırda. Güzel gele sürdük geldik. Tren gidiyor bak. Hayırlı akşamlar. Zonguldak'a selam buradan. Bayağı gidiyor çünkü. <laughs> Yağmur da geldi. Vallahi kapıyı kilitledim ben. Tam kilitli kapılar. Hadi gidelim biz. Haydi bakalım dostlar, gidelim bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Anamın bir ocağı boş. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Hadi gidelim dostlar. Bol beğeni, bol yorum olsun inşallah. Anamın yeni sandalyeleri.